Şu havaya bak. Eksi bin beş yüz. Cemre düştü dediler. O Cemre'nin boynu kırılsın. Nereye düştü o Cemre? Kötü yola mı düştü? Nereye düştü? Bu nasıl düşmek böyle? Havalar her gün biraz daha soğuk oluyor ya. Size yemin ederim şu an var ya, yani eksi yirmi yirmi beş dereceden fazladır. Ya bu kadar mı yani ya? Ya düşünün şu an yani öğleye doğru gidiyoruz. Hala böyle zerre hava yumuşamamış yani. Ee, ne yapıyorsun? Zindanı bıraktım, zindan direkt Beraz'ın kulübesine geldi, orada yatsın. Ya bilmiyorum yani, şu havada var ya, zindanın doğum yapmasını bile istemiyorum yani. Neyse ben içeri geçiyorum, vallahi dondum. Zindan. Evet, zindanın doğumu başladı. Hava o kadar soğuk ki, o kadar soğuk ki. Getirdim. Sobayı kurdum, yaktım. Zindan hamda bir gelirse eğer, burası bir güzel ısınsın. Burası güzel yeri. Burası gübre. Sobayla burayı ısıtabildiğim kadar ısıtacağım yani.
Merak etme, burası sıcak olacak zindanhane. Stres yapıyor. Sen mi yapıyorsun Nuni? Oh, tamam. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam, tamam. Her yerin de sıcak güzel. Geç şuraya geç. Havalar ısınmıyor ki bizim burada. Bizim burada bilmiyorum he. Kaç ay daha böyle sürecek. Oo zindan. Vallahi zindan burası sıcacık oldu. Sıcacık oldu zindan. Burayı böyle akşama kadar hiç soba sönmeyecek şekilde devamlı yakacağım. Buranın sıcaklığı artsın. Donduk Hanım yavrularını sıcak bir ortamda dünyaya getirsin Donduk Hanım. Değil mi Sitan? Zaten gübre gübre başlı başına sıcak tutuyor. Bir de burayı yaktık. Yani en azından doğum yaparken üşümesin yavrular. Sonrasında zaten zindan doğumdan sonra bütün yavrularını öyle güzel koruyor ki hiçbir şeye gerek kalmaz. Ama tabii o süreye kadar bizim zindanın sıcaklığını, buranın sıcaklığını sabit tutmamız lazım. Yani soğuk olmaması lazım. Şu an dışarıda eksi on beş. Şu an eksi on beş derece var dışarıda. Soba biraz daha yansın. Burası böyle tam bir böyle tam ısınsın. Zindanı rahat bırakacağım yani. O doğumu kendisi yapsın. Burada olunca strese giriyor.
Evet, zindan içeride. Bakın. Sobayı doldurdum. Yalnız ya yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Ya öyle böyle değil yani soğuklar. Ne zaman geçecek vallahi o da belirsiz. Zalov. Ne yapıyorsun Zalov? Hapço. Şu havalar bir düzelseydi ya, o yüzden istemiyordum ben zindan, hani keşke bir hafta sonra doğum yapsa. Şu önümüzdeki bir iki gün, bir iki gün daha böyle dişimizi sıksak inşallah havalar düzelecek. Yani en azından gündüz vakti şu eksilerden bir çıkabiliriz belki. O da gündüz vakti yani. Gölge ne yapıyorsun gölge, bu nedir sen? Kusmuşsun. Karabaş. Soğuk abi ya, soğuk, ben anlamadım ya. Şu an saat kaç ya, öğleyi geçmişiz yani. Bilmiyorum, tam gün ortası bile, en sıcak dönemde bile bakın. Yani şu an bile aşırı bir soğuk var. Yani o kadar soğuk ki bak düşünün. Bakın. Şunlar hiçbir şekilde güneşten etkilenmemiş. Yani hiç erime merime bile olmamış ya, düşünün ya, şu ayaza bak. Ya geçen sene bunun üç katı kar vardı. Yani rahat üç dört katı kar vardı ama bu kadar soğuk değildi. Yani bu sene kuru soğuklar bizi perişan etti. Öyle böyle değil yani. Ya şu zindan bir sağ salim yavrularını kurtarsa tamamdır yani. Yoksa gerisi vallahi eksi altmış olsa bile yine umurumuzda değildi ama işte şartları çok zorluyor yani. Çaresiz bıraktırıyor. Bakalım vallahi.
Diğerleri değil ya mesela. Panzer'in on beş yirmi günü kaldı. Ama sıkıntı değil. Çünkü on beş yirmi gün sonra zaten her yer çok güzel. Her yer sıcak olacak yani. En azından şu eksilerden meksilerden çıkarız inşallah. E ondan bir, bir ay sonra gölge. Zaten bir ay sonra tam güzel olacak havalar. E ondan sonra Reyna, yani bizim dişilerimiz çok güzel dönemde kızana geldiler. Çok güzel bir dönemde doğum yapacaklar. Sadece zindan böyle bir hafta. Yani zindan bir hafta daha eğer ki doğum yapmamış olsaydı o da bu sıkıntıları hiç çekmeyecekti. Yani biz de çekmeyecektik, o da çekmeyecekti. Bakalım. Hayırlısı. Şu an önceliğimiz zindan. Zindan inşallah sağ salim yavrularını getirir. Onun yavrularını böyle bir hafta bir hafta yani üç beş gün yani bir şey olmasa daha hiçbir şey olmaz. Ondan sonra zaten sıra Panzer Hanım'a gelecek. Daha Panzer Hanım'a odaklanacağım. Bakalım. Bu güneşleniyor burada bak. Güneş vuruyor ya. Neyse arkadaşlar. Ben gelişmelerle yine sizi bilgilendirmeye çalışacağım. İnşallah zindan, bilmiyorum, en azından akşam olmadan doğumunu yapar bitirir de hiç geceye kalmaz. En azından gündüz yani ne olursa olsun geceye göre biraz daha sıcak yani şu an diyelim eksi on mu? Gece eksi yirmi oluyor. yirmi beş oluyor. Reyna sen yerin güzel de sen burada değil. Panzeri galiba büyük ihtimalle buraya koyarım doğum yapsın diye. Çünkü bu çok yerleri kazıyor. Evet arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.